Merhaba arkadaşlar, bugün istek olmasa da e, Pomni, yani Pomni derken Dijital Circus incelemesi yapacağım. E, konuşulacak ve gizemlerini konuşacak, gizemleri keşfedilecek dört beş tane şey var. E, en fazla altı tane yine bir şeyler anlatabilirim. E, hemen geçelim o zaman biz videoya. Şimdi şöyle bir tane E, video gördüm. Pomni Theories. Yani Pomni'nin gerçekteki teorisi. Teorisi ama. Ee, şöyle teoride yine e, filmde gerçekleşen şeylerin sıradan hayatta olduğu bir yaşam gösteriliyor. Anlar gösteriyor, gösteriliyor. Ee, ve ben buna inanmadım. Çünkü hani Pomni belki yapan o kanalın belki bir karakteri olabilir. Belki o kanal bir tane daha o Dijital Circus gibi bir e, film gibi bir animasyon yayınladı ve oradaki bir karakterinden esinlenerek Pomni'yi getirdi. İkinci madde şu: Dijital Circus filminde ım, Pomni'yi arkasından kovalayan siyah renkli gözlü bir canavarımız vardı. Yani. Ee, onun e, yani bulanıklaşmış hali o ama canavar olmayınca gayet tatlı bir paylançoya benzeyen bir karakter. Yani şöyle diyeyim, o karakterimiz kendisini kaybediyor ve oda, odasına da zaten çıkış, hayır, yani çıkış yok. Yani çıkış bulmakla kafayı yemiş. Ya bu ıı, e, otiz, gerçekte bir otizmli çocuk olduğu için kafayı yedi ve özellikle o yüzden otizmli olduğu için böyle olabiliyor. Ya da o dünya, o farklı bir dünya ya. Hani belki e, sadece ama sadece orada e, böyle bir şey olabiliyor. Yani istese Pomni de sinirlenip böyle bulanıklaşabiliyor. Bunlar iki teori ayrılıyor yani. <clears throat> Üçüncü teori de şöyle. Mesela ben bir editte e, yine bir inceleme editiydi. Şöyle bize şey gösteriyor. E, neydi? Hı. Bir tane köpek karakter var ve köpek karakterin üstü çizili. Arkadaşlar işte bu e, diyor ki yani neden o karakter çizili, ya gitmiş ya da gelecek. Çünkü <clears throat> mesela yeni geleceklerin e, ya da Yeni geleceklerin şeyleri çizili oluyor ya, daha sonrasında resimleri açılıyor. Mesela Pomni'sin, Pomni'deki de öyleydi. Kafa, belki kapalıydı o resim ama açılmış. Ee, işte şu şekilde belki o kum, hmm, o köpek karakterin de aslında o köpek karakter o Komufo'nun e, iyi bir dostu gibi göstererek birkaç edit var. Yani e, o Komufo'nun, o canavar olan arkadaşımızın, karakterimizin e, otizmli olduğunun teorisi var. Bu teori daha da sıkılaştı, daha da kesinleşiyor. Ee, onun dostu olabilir. Yani otizmli bir çocuğun köpek dostu olabilir, değil mi? Ama şununla ilgili hiçbir fikrim yok. Neden onun üstü çizili? Ee, ya da şöyle de olabilir. Yeni geleceklerin değil de gideceklerin olabilir ha? Yani gidenlerin. Belki o köpek dostu gitti. Bu yüzden öyle oldu. Hani bir de çıldırmasının sebebi, ikinci sebebi de o, o olabilir. Ben bu kadar şeyi bulabildim. İsterseniz yorumları da başka fark ettiğiniz şeyleri yazabilirsiniz.